Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hira tatlısı tarifi paylaşacağım. Çok hafif şerbetli bir tatlı olacak. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk öncelikle hamurunu hazırlıyorum. Bunun için kabıma 1 adet yumurtayı aldım. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı irmik ekliyorum. Yarım su bardağı yoğurt ekliyorum. Kullandığımız malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Yoğurdu içerisine ekleyip 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. Hazırlaması çok pratik bir tatlı. Hemen böyle 10-15 dakikada hazırlayabiliyorsunuz. Şimdi bir pakette kabartma tozunu ekliyorum ve bütün malzemeleri iyice karıştırıyorum. Zaten sadece geriye unu eklemek kalıyor. Burada bütün malzemeleri güzelce karıştırmak önemli. Karıştırdıktan sonra unu azar azar ekliyorum. Toplamda 1,5 su bardağı un kullanıyorum. Ama her zaman olduğu gibi azar azar ekleyeceğim. İlk öncelikle spatula ile karıştırıyorum. Kıvam aldıktan sonra elimle yoğurmaya geçiyorum. Hamuru da gördüğünüz gibi hem az malzemeli hem de genelde evdeki malzemelerle hazırlayabileceğiniz bir tarif. O yönden de çok pratik oluyor. Artık hamurumuz hazır olmak üzere. Böyle şöyle yapısını göstereyim. Ne çok sert ne çok yumuşak olacak. Şöyle ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Artık şekil vermeye geçebiliriz. Cevizden biraz büyük parçalar alıyorum. Elimle yuvarlayıp bu kasenin içinde de irmik var. İrmiğin içerisine atıp her tarafını irmikle kaplıyorum. Sonra böyle hafifçe yağladığım tepsiye diziyorum. Tekrardan cevizden biraz büyük bir parça aldım. Yuvarlayıp irmiğin içerisine atıyorum ve her yerini irmikle kaplıyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Hem az malzemeli hem de oldukça bereketli bir tarif. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı ve üstü güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum. 30-35 dakika yeterli ama kontrollü şekilde pişirin. Şerbetini hazırlamaya geçiyorum. 2 su bardağı su, 2 su bardağı şeker ekliyorum. Sadece ocakta şekeri eriyinceye kadar ısıtıyorum. Böyle çok fazla kaynatmanıza gerek yok. İçerisinde şekeri erisin yeterli. Artık ocaktan aldım şerbeti. Dediğim gibi kaynatmadım. Sadece şekeri erittim ve ocaktan aldım. Bu arada tatlıları da fırından çıkarttım. Şöyle altı da üzeri de gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış. Bir 2-3 dakika ilk sıcaklığı gitsin diye bekledim. Sonrasında üzerine şerbetini döküyorum.
Şerbetini döktükten sonra 2 saat kadar şerbetini çekmesi için dinlendiriyorum. Sonrasında üzerini süsleyip servise hazır hale getiriyorum. Şerbetini çektikten sonra üzerini toz badem ile süslüyorum. İstiyorsanız toz fıstık da kullanabilirsiniz ya da Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir iki tanesini servis tabağıma alacağım. İç kısmını da göstereceğim. Gayet güzel bir şekilde şerbetini çekti. Şu görüntüsüyle, tadıyla nefis bir tatlı tarifi. Hem çok hafif hem de çok lezzetli oluyor. Dışı böyle biraz daha kıtır, içi ise yumuşacık, çok hafif bir tatlı tarifi. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.